Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün bugün ben sizlerle birlikte ne yapıyorum? Valiz hazırlığı yapıyoruz. Bu arada biz daha aynı kıyafetleri giydik. Bugün biz sizlerle beraber ne yapıyoruz arkadaşlar? Valiz hazırlığı yapıyoruz. Bu arada yeni gelen arkadaşlarımız için ben Ece, ben Ece'nin Blink Favori kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, e, tatil, biz valiz videomuzu da çekmek istedik. Zaten tatilden döndüğümüzde bu eve gelmeyeceğiz. Başka böyle daha böyle büyük bir ev. Belki iki katlı oldu. Biz şimdi valiz hazırlayacağız. Videoyu kapatacağız. Ee, bu arada altıncı bölümdeyiz. Sonra e, yedinci bölümde şey bir tane üç katlı bir yer var. Orası tam tatillik bir yer. Oraya gideceğiz. Ee, sonra da e, şeye gideceğiz. Tatile gideceğiz kalmak için. Havuza, havuzlara falan gireceğiz. Ondan sonra ise e, şeye gideceğiz. Ev alıp bir o evde yaşayacağız. Çünkü biliyor musunuz neden? Bakın bu posterler var. Bakın banyo bile çok küçük arkadaşlar. Buna yer yok. Sonra çamaşır makinemiz yok. Şeyimiz, temizlik malzemelerimiz de çok yok. Bakar mısın? Sadece üç tane boynuz asmak için var. Sonra makyajımızı koymaza, koymaya falan yerler yok. Daha böyle bir sürü maskeler falan istiyoruz. O yüzden bu bayağı büyük bir e, şey olacak. Bu arada maalesef ki arkadaşlar çok üzüldüm. Civciv artık bizimle o yeni evde kalamayacak dermişim ama kalacak. Ay biraz da ben konuşayım. Evet arkadaşlar, şimdi buradan valizlerimizi alıyoruz. Bütün ne var ne yok, çanta, valiz. Bunlara yetmezse yine götürürüm. Bu arada her şey niye pembe? Ki pembeyi seviyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Şu valize, valize değildi. Şuna kıyafetlerimizi koyacağız. Tabii en başta pijamaları unutmayalım. Evet, şunu koyalım. Umarım video hoşunuza gider. Hadi iyi seyirler. Evet, bunları da alalım tam tatil havasında. Bunu da alalım belki bir yere giderken. Şunlar da bak, bunlar da çok iyi. Bunu da alayım hatta. Her şeyi alacağım zaten. Mayolarımız. Bunlar çantasız. Ha, bu arada uçağa bineceğiz, onu unuttum. Şunu alalım mı ki? Tamam, alalım. Değil mi? Ne var ne yok hepsini alıyoruz arkadaşlar. Bir tek elbiseler kaldı. Onu da yerleştireceğiz. Evet. Bu arada içerideki mobilyaları e, dökmeyeceğiz tabii ki. Satacağız. E, eğer bir şeyler kalsa onları belki eski evimize taşıyoruz. Evet. Kıyafetlerimiz tamam. Bu posterleri almayacağız. Zaten yapışkanı gitmiştir. Evet. Şimdi buradan bunları çantaya koyacağım. Tamam, buraya banyodan eşyalar koyalım. Şimdi şu boynuzları. Belki orada bir bakım odamız bile oldu. Havlularımız. Maskelerimiz. Burada oradan yepyeni maskeler alacağız arkadaşlar. Doldu. Neyse. Bir tane daha valiz gerekli arkadaşlar. Arkadaşlar ben hemen alıp geliyorum bir tane. Bir tane daha aynısı vardı onun. Burada çabuk açılmıyor mu, ne yapayım? Şöyle yapayım. Evet, şimdi hemen yetimhaneyi bulacağım. Bakın buldum.
Evet işte bakın buradaydı. İçinde bir şey var mı? Yok. Burada da şu çantayı alacağım arkadaşlar. Evet, eşyalarımızı aldık. Hatta bir tane yedek olarak çanta bile aldım. Kiraz resimli pembiş. Ama o daha böyle koyu pembe. Evet, valizi de aldık. Daha iyi valiz onlar. Şimdi evimize gidip eşyalarımızı yerleştirmeye devam ediyoruz. Şimdi bu arada bu girilene kadar, yüklenene kadar size videoyu beğenirseniz sevinirim. Evet, ikinci valiz de geldi. Diş fırçalarımız çok çok önemli. Bir tane maske kaldı dışarıda. Onu nereye koysak? Buraya yeter mi? Tamam. Şimdi makyajlarımızı da alacağız. Bu arada buralar, bunları taşımamıza şey, biz bir tane insan çağırdık. O taşıyacak. Yedek olarak hizmetçi. Elimizdeki. Bunlar, bunlar burada dursun, en sonuna koyacağım da. Neyse bari şuraya koyayım. Ha, şunları kapatayım. Ay burada bayağı şey var. Küçük kamerayı almayacağım. Gerek yok. İyi de tokalar buraya sığmıyor ki. Dur şunları kafamıza takalım.
Ama bu boş kaldı. Bunu galiba öylesine getirmişiz. Evet. Yemekler de daha dolu ya. Neyse arkadaşlar, buradan bir şey alacağımı düşünmüyorum. Evet, bunu da götürürüz evde kullanmak için. Evet arkadaşlar, her şeyi topladık. Gördüğünüz gibi ev bomboş oldu. Şimdi bu şeyleri falan yapacağız. Bakalım ne kadar çok boş görünecek. Valizleri bir yere toplayalım. Makyaj malzemelerini falan. Evet, şimdi bakın. Şimdi bunları alalım arkadaşlar. Eşyaları alıyoruz demiştim. Mobilyalar kalıyor. Ama bu halı da mobilya. Başka eve taşınacağım. Ay çok boş oldu canım evim ya. Evet arkadaşlar, şimdi son halini gösteriyorum. Sadece gördüğünüz gibi mobilyalar kaldı. Evet. Buraya başka bir taşınsa bu mobilyalar onun olabilir zaten, bizim ihtiyacımız yok artık. Evet arkadaşlar, şimdi biz uçağa da bir sonraki videoda bineceğiz. Bay bay.